Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Kova burçları için bir açılım yapacağız. Sevgili Kova burçları, bu videoya ne zaman denk geldiyseniz o zamana niyet alarak, yani zamansız zamana niyet alarak bir açılım yapacağız arkadaşlar. Sevgili Kovalar, önümüzdeki süreçte sizi neler bekliyor? Bu videoyu izledikten sonraki süreçte neler olabilir? Bunlara bakacağız arkadaşlar. Bir tarot okuması yapacağız. Ee, sevgili Kova, yükseleni Kova, Güneş burcu Kova, Ay burcu Kova olan arkadaşlarım. Hepiniz niyetime dahilsiniz. Ee, evet sevgili Kovalar, sizler de beni izleyen sevgili Kova arkadaşlarım, sizler de niyetime dahil olmak için abone olmayı unutmayınız lütfen. Haydi bakalım Kova burcu, önümüzdeki süreçte seni neler bekliyor? Önce klasik tarotumla, sonra da Rumi'den destek alarak bakımımızı tamamlayacağız. Bakalım bakalım sizi neler bekliyor. Şöyle mumlarımı çekeyim şuraya. Evet sevgili Kova burcu, diyor ki ilk açtığım sırayla enerjisi tutan arkadaşım burada bana diyor ki sen aşkı seçmişsin. Bak direkt ilk kartım aşk var. Aşkı seçmişsin. Aşık olmuşsun ya da zor bir seçim yapmışsın ya da zor bir insanı seçmişsin ya da sana imkansız gibi görünen bir insanı seçmişsin. Diyor ki bu insanı seçtikten sonra git gel yaşadığın için, inişli çıkışlı bir ilişki içerisinde olduğun için e, uykusuzluk, öfke, hüzün, üzüntü, e, geceleri çok fazla düşünme, bunlar senin peşini bırakmamış ve hali hazırda halen o duygular içerisinde olabilirsin. Şu an aranızda iletişim kopukluğu da olabilir. Etrafındaki insanlar bu insana bakış açına, bu insana yönelmene, bu insanı sevmeni e, böyle biraz saçma sapan, yersiz ya da aptalca bulabilir. Yani bu ilişkiyi onaylamayan insanlar olabilir ama sen hayır diye o yolda ilerlemişsin hala. Ve şu an duygu durumun çok karışık. Belki muhtemelen yüzde yetmiş iletişimin yok. Çünkü diyor ki duygularını zamana bırakmışsın ya. Hani bir pes ediş durumu söz konusu. Yeteri kadar çabaladım ya. Ne yapayım? Olmuyorsa olmuyor diye içine kabullendirmeye çalıştığın bir süreçten geçiyorsun Kova burcu. Ama bana diyor ki bak burada kupasıyla bir dileğin gerçekleşiyor, bir isteğin gerçekleşiyor ee, ve geç kalmadan acele eden birisi var. Hani bu kupa ası küslüklerin de bittiğini gösterir arkadaşlar. Arada bir küslük varsa, bir iletişimsizlik varsa diyor ki o küslükler de bitiyor, şifalanıyor. Çünkü kupa dokuzlusuyla artık nimetleri sayacağın vakit geliyor. Belki de şu da olabilir ikinci ihtimal. Sen bu sıkıntıları yaşarken başka bir yerden maddi anlamda kapın çalabilir. Ve sen onun mutluluğunu yaşarken buradaki insan tam o evrede karşına tekrardan çıkabilir dedi. Ve iletişim var arkadaşlar. İletişim olmayan arkadaşlarım. Kesinlikle iletişim var. Diyor ki bir çıkış yolu var.
Pes etme, bir çıkış yolu var dedi. Devam edelim bakalım. Kıyamet kartı, kılıç dörtlüsü, tılsım altılısı ve e, değnek altılısı. Şimdi sevgili kovalar, bakın bir iletişim var. Kesinlikle bir iletişim var. Sadece birazcık bekler misin dedi. Yani şu süre etrafındaki e, hani o iletişimin olmadığı insana odaklanmak yerine, onu düşünmek yerine, ona bütün enerjini göndermek yerine etrafına bir bak. Yani geri çekil. Sana yardıma ihtiyacı olan insanlar olabilir. Senden yardıma, e, senden yardım bekleyen insanlar olabilir. Senin yardımına muhtaç olan, olan insanlar olabilir. Diyor ki lütfen biraz alçak gönüllülükle o tarafa yönelir misin? Bu sana şifa gibi gelecek dedi. Ve burada kılıç dörtlüsüyle diyor ki lütfen bekle, geri çekil, bekle. Zaten hissediyorsun. Hissettiğin şeylerin yüzde doksanı doğru olarak çıkıyor ama sen yine de kalbinden, sağ tarafından gelen o hislerine kulak ver dedi. Bazen öfke de sana bazı şeyleri düşündürebilir. Öfkelenme, geri çekil, rahat ol, hislerine kulak ver ve karşı tarafı sorgulama. Neyi, neden, niçin yaptığını sorgulama. Sen evet ya yapabileceğim hiçbir şey yok artık deyip e, bıraktığın anda, o enerjiyi karşı tarafa vermeyi kestiğin anda bir iletişim oluyor. Çünkü şu an o kadar yoğun bir enerji gönderiyorsun ki karşıya. Diyor ki bak e, kupa, kupa sekizlisi kartım diyor ki gitmen gerekiyorsa git. Ya da vazgeçmen gerekiyorsa vazgeç. Durman gerekiyorsa dur ama yaptığın her şeyde cesur ol dedi. Ama bu kartın bunlarla beraber gelmesi bana diyor ki yönünü bir değiştir. Başka şeylere odaklan, başka şeylerle ilgilen. Bu sana çok iyi gelecek dedi. Ve sen yapabileceğim hiçbir şey yok deyip döndüğün anda, o enerjiyi kestiğin anda bir iletişim var arkadaşım. Haberin olsun. Devam ediyorum. Sevgili kovalar. Tılsım ası kartı. Bak şifalanacağın bir döneme giriyorsun. Ee, hayallerinde engellerin olduğunu düşünüyorsun. Ya ben evet şunun olmasını istiyorum ama o kadar büyük engeller var ki dediğin bir süreçten geçiyor olabilirsin. Ee, ama diyor ki engeller yok. Büyük hayallerin var ve o büyük hayallere karşı da fırsatlar var. İlk kartı açar açmaz sadece ilk kartı yorumlattı ya. Enteresan. Şimdi bak burada e, bazı şeyleri söylüyor bana. Diyor ki mesela arkadaşlar, sizden giden, iletişiminizin olmadığı ya da sizin sevdiğiniz bir insan ya da karşınıza yeni çıkacak bir insan. Kupa kralı ile diyor ki duygusal, romantik ama çocuk, olgunlaşmamış ya da yaşının olgunluğuna erişememiş bir karakter. İşte bu karakterle alakalı hayallerin varsa gerçek oluyor. Ee, ve Hayatında o yitirdiğini sandığın o denge yerini bulacak dedi. Yani e, doğru olanı seçeceksin, doğru seçim yapacaksın. E, ve diyor ki bir aşk, bir sevgi var ise ortada, e, emin ol dedi, bu korunmaya değer arkadaşım. Bunun korunmaya değer olduğunu söyledi. Sadece diyor ki o kişi karşına çıkacak. O kişiyle bir iletişimin olacak. Ama bu ilişkiyi sürdürmek istersen e, sanırım senin cesur olman gerekiyor. Hani bir şeyleri senin koruman gerekiyor dedi. E, önümüzdeki süreçte zaten e, senin dileğin, isteğin belki de onun gelmesi. O geldiği zaman haydi dediğinde, bir hamle beklediğinde cesur ol dedi. Ne istiyorsan onu yap ve cesur ol dedi. Evet e, sevgili kovalar, peki Rumi sizin için ne söyleyecek? Önce sizin için alacağım, sonra aklınızdaki kişiye istinaden alacağım. Bir kararsızlığınız var sanki Kova burcu. Bakın Rumi'de de geldi değneklerin ikilisi. Bir e, endişeniz var. Hani olursa iyi mi olur, olmazsa daha mı iyi olur dediğiniz bir durum olabilir. Ya da ben bununla ne yaparım, nasıl giderim, nasıl ilerlerim dediğiniz durum olabilir. Ya da iki kişi arasında kararsız kalmış olabilirsiniz. Ee, yani böyle bir ikilemleriniz var ama burada bana diyor ki değneklerin ası tekrar geldi. Bakın klasikte de geldi, Rumi'de de geldi. Dileğin gerçekleşiyor, bir tamamlanma, bir bütünlenme var. Çünkü o sana geliyor, bak o sana geliyor. Diyor ki Allah gönlüne refah versin. Allah gönlüne mutluluk versin ve ne yapmak istiyorsan bekleme, acele et dedi. Yapmak istediğin şey konusunda artık erteleme. Ve sen bununla bir dönemin sonuna geliyorsun. Ölüm kartı dönüşüm kartıdır arkadaşlar. Hayatında yeni bir dönem başlıyor. Bir dönüşüm içine giriyorsun ve bu dönüşüm senin kalbindeki tezatlığı bitiriyor. Sevgili Kova burcu, kalbinde tezatlık var senin. Burada ikilem dedi, burada tezatlık dedi. Yani <clears throat> yani kalbindeki bu tezatlık savaş gibi, lütfen bundan kurtar kendini dedi. Ve burada zaten ölüm kartıyla da o tezatlığı bitireceğini ve istediğin alanda ilerleyeceğini söyledi bana. Ve bir egemenlik var arkadaşlar. Bakın burada değneklerin ikilisiyle diyor ki askerler ve ordular olmadan sana egemenlik vereceğim. Bir zaferiniz var. Dileğinize, isteğinize kavuşma var. Hem de dinarlı değneklerin asının yanında geldi. Bir dileğiniz, isteğinize acil olarak yakın bir zamanda kavuşmanız söz konusu. Peki aklınızdaki kişi ne durumdaymış? Buna bakalım. Görüyor musun? Şu an iletişimin olmayabilir. Ama bu ilişkinin üzerine güneş doğuyor. İlk kartım geldi güneş olarak.
Açalım bakalım. Diğerlerini zaten yorumlamadan güneş kartı olayı kapatıp kesti attı. Evet sevgili kovalar. <clears throat> Bakın. Diyor ki aklınızdaki kişi, siz ne düşünüyorsunuz? Karamsar mısınız? O da karamsar. Siz ne düşünüyorsunuz? Umutsuz musunuz? O da umutsuz. Siz yanıldığınızı mı düşünüyorsunuz? O da şu an yanıldığını düşünüyor. Diyor ki hani duygularımız tamamen karşılıklı. Beni seviyorsan seni seviyorum. Böyle yani eşit bir şekilde. Ama siz tam anlamıyla enerjiyi kestiğinizde o kişi harekete geçecek dedi. Bana burada yine aynı şeyi söyledi. Çünkü diyor ki hayallerinde, rüyalarında sen varsın. Şu ara aklınızdaki kişi rüyalarla çok, rüyalara çok odaklanmış olabilir. Ee, ve o şekilde biraz daha böyle duygularını tavanda yaşıyor olabilir. Ama diyor ki ben buna yenik düşüyorum. Çünkü neden? Çünkü benim senden başka gördüğüm yok. E, güvendiğim yok. Ve kesinlikle bu ilişkinin üzerine bir güneş doğacak dedim. Ve burada da bana diyor ki artık sevinebilirsin. E, çünkü yakında kalbini çalacak dedi bak. Yakında kalbinin kapısını çalacak o kişi. Çünkü hazır ol da bekliyor. Yani e, bir gurur söz konusu sanki aranızda ya da bir ego savaşı olabilir. Ama diyor ki o yakında kalbini çalacak çünkü enerjini kesmenden ve tamamen kaybetmekten çok korkuyor. Hatta ve hatta gelirken e, ufak bir hediyeyle de yanınıza ziyarete gelebilir. Peki önümüzdeki süreçte ne olacakmış? Aklınızdaki kişi ne düşünüyormuş? Hmm, Kılıçların üçlüsü. Diyor ki çok dua ediyorum. Endişe ediyorum. Ertelemek istemiyorum dedi. Yani bir şeylerin ona işaret olduğunu, bir şeylerin ona yol gösterdiğini ya da hayatındaki bazı işaretlerin onu size yönlendirdiğini söyledi arkadaşlar. Diyor ki ertelemek istemiyorum, yarın demek istemiyorum. Nice yarınlar geçti. Bir türlü kavuşamadım dedi. Ve burada kendi özünde, kendi içinde, kendi kalbinde kendinin, kendine ait olanın ne olduğunu öğrendiğini söylüyor arkadaşlar. Ee, sen ilahi ışığın süzmesisin dedi. Yani kalben sizi o kadar güzel yere koymuş ki ve şu an diyor tek istediğim şey senin mutlu olman. Belki gelmeden haberini de gönderebilir bakın. Haberini de gönderebilir. Kadehlerin Sultanı kartıyla bir haberleşme de var. Ama burada diyor ki ne olursa olsun şu an harabe mi yaşıyoruz? Şu an harabede olduğumuzu mu düşünüyorsun? Hayır. O harabenin altında muazzam bir güzellik var ve ben o güzelliği ortaya çıkarmaya niyetliyim. Birazcık bakın o artık böyle planlamış yolculuğunu, yönünü, hareketlerini, eylemlerini planlamış. Ama birazcık cesaret galiba o da yakın zamanda gerçekleşecek dedi. Evet sevgili kovalar, şimdi kalbinizden, gönlünüzden sorularınızı, sorunlarınızı geçirin. O aklınızdan geçirdiğiniz sorulara istinaden ben ne yapmalıyım diye soracağım. Haydi bakalım.
Lütfen bak, tamamlanma kartı, bütünlük kartı. Evet, bir tamamlanma var kova burçları. Ve burada diyor ki sen her anın tadını çıkart lütfen. İçinde bulunduğun her anı dolu dolu yaşa. Ve e, şu an yaşadığın e, şeyler, sıkıntılar e, ya da her meydan okuma veya her zorluk bir hikmet dersi ve bir öğretidir. Yani bir şeyleri yaşadıysan boşuna yaşamadın. Ve çok güzel bir kart geldi arkadaşlar. Koşulsuz sevgi dedi bana. Ee, diyor ki bu koşulsuz sevginin gerçek aşk olduğunu anlaman için bunları yaşaman gerekiyordu. Ve bir ayna etkisi kartı. Yani e, az önce dedim ya, siz ne yaşıyorsanız o da onu yaşıyor. Aranızda böyle bir bütünlük var arkadaşlar. E, kesinlikle. O yüzden diyor yaptığın, ettiğin hareketlere, düşüncelerine dikkat et dedi. Ve lütfen artık kendini yok sayma. E, kendini kendine değer ver. Sen sürekli dolu dizgin bir şeyler yaşıyor olabilirsin. Aniden öfke ya da aniden sevinç yaşıyor olabilirsin. Diyor ki e, bunları da kabul et. Çünkü hayatta yaşadığın bu şeyler e, sana mutluluk getiriyor dedi. Yani nasıl mutluluk? Hayatına heyecan katıyor olabilir. E, can, duygularını canlı tutmanı sağlıyor. Onsuzken o üzüntün, o hüznün bile senin ruhuna dirilik getiriyor dedi arkadaşlar. Ve sen artık e, kabuğundan çıkıyorsun. Artık kabuğundan çıkacaksın Kova burcu. Bunun vakti geldi. E, kendin olmaktan, isteklerini sıralamaktan asla vazgeçme. Ve hayat sana öyle güzel kapılar açıyor ki sen hayatı zevkleriyle yeniden bağlantı kurarak, günlük hayatına yeni yeni neşeler katarak devam edeceksin. Ve rüya filizi kartı size de geldi. Aklınızdaki kişiye de gelmişti. Bu ara e, sevgili Kova burcum, hayallerini gerçeğe dönüştürmeye karar vereceksin ve rüyaların sana bu yönde işaret verebilir. E, bunları almaya e, gönüllü ol. Rüyaların sana ilettiği mesajları dinle, kulak ver dedi. E, çünkü bazı işaretler var ki senin böyle tam yol ayrımında acaba ne yapacağım dediğin dönemlerde sana yol olacak, yön olacak dedi sevgili Kova burcum. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum arkadaşlarım. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna ve abone ol butonuna basmayı unutmayınız lütfen. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.